Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Farklı bir giriş yaptım. 29 seviye bir tane karno bayılttım. <clears throat> Ben de size evcilleştirmeyi göstereceğim. Nasıl evcilleştirir? Et diyor bu. Bu bayıltması Raptor'la bayılttım ben bunu. Öbürkü bölüm bir tane daha Raptor tuttum ben bak. Önceki bölüm tutmadım da. Tuttum, Raptor kısırlaştırdım. Şimdi koyuyorum. İçine koydum etleri. Evcilleştiriyorum şu anda. Ses çok fazla geliyor. Dur. Kısayım şöyle. Hatta komple kısayım şunun sesini. Hiç ses almama da gerek yok. %5-5 alıyor etli. Bizim lezzetli ete ihtiyacımız var. Videolarda hep oyunu çok durduruyorum. Ben de anladım yani çok fazla durduruyorum. Ben bu seferlik biraz <clears throat> beraber yapalım. Bu kadar. <laughs> Yani şunları yiyelim. Şu tarifi at. Az Allah Celle. Ezan okunuyor. Heh, şimdi gitmeye hazırız. Evet. Duyduğunuz gibi ezan okunuyor zaten. Şöyle biraz beraber lezzetli et kasalım. Arkadaşlar şarkı açıp dinlemeyin çünkü ezan okunuyor. Şu an burada. Yani şaka dedim de ne duyuyor musunuz bilmiyorum. Ezan okunuyor şu anda. Duyuyorsunuzdur inşallah. Şöyle karakter şey yoruldu. Sen kim şekil? Heh. Bu Raptor'u da şey için tuttum. Mağaraya giderken. Mağaraya gitmiştim ben aslında da videosunu çekmemiştim. Ben bazı şeylerin videosunu çekmeden evcilleştiriyorum. Yani canım sıkıldığı için giriyorum oyuna. Bir şeyler yapıyorum yani. Canım sıkıldığı için oynuyorum. Ben de oynarken de hayvan falan evcilleştiriyorum. O yüzden önceden evcilleştirmiş oluyorum.
O kadar işte. Hiç mi lezzetli et veren hayvan yok? Stego mu? Tamam. Stego ise şuraya biraz enerjimizi dolduralım. Eğer enerjimiz dolu değilken saldırırsak biraz daha şey olabilir. Şimdi kit alabiliriz. İnşallah ölmeyiz. Yanlışlıkla Trike'ye vuracağım diye korkuyorum. Şöyle Raptor'la toplamayın. Ben Raptor'la toplamayacağım. <clears throat> Lan oğlum niye kestin onu? Keşke kesmeseydin onu. Dur ben bunu bir şey alayım. Tarafsız alayım. Gelene geçene saldırıyor. Ya tarafsıza kalsın. <clears throat> Burada bir tane daha stego varmış. Tamam. Yoksa lezzetli et veren hayvan yok zannetmişim. Çok hızlı vuruyor bu raptorlar. Vurmaya başladım. Oyun dondu bir anda. Yani oyun donmasından ziyade ben biraz vuramadım. Ve evet. Alma oğlum bak. Vurma şuna. Biraz et alacağız zaten. Tarafsız almıştım seni. Dal. Aynen, aferin sana. Bir şey bana saldırmadığı sürece hiçbir şey olmuyor. Meganura. Sineklerden de sıkılıyorum hep. Canımı sıkıyorlar o hayvanlar. Başka lezzetli et çıktı mı hiç bize? Evet, bir tane çıkmış. Bir tane çok işimize yaramaz herhalde. Yaramaz ya. Yüksek seviye bir tane karnımız olacak. Çok mutluyum. Hatta şu mutluluktan şunu bile yapabilirim. Aynen yaptım bile. Şurada biraz dinlenelim. Dinlenelim. Söyleyemedim. Şurada Spino yumurtası mı var ya? Neyse, evcilleşmeye gerek yok. Bizim var. Bir videomuzda evcilleşmiştik zaten bugün attığım videomda. Bugünkü attığım videoda evcilleştirmiştim.
Şu görev de bayağıdır açık ya. Kapatayım ben onu bir. Terk etmek ya. Bugünkü günlük görev neymiş? Neymiş bugünkü günlük görev? Başlat diyorum. Evet, geldim arkadaşlar. <clears throat> Şu ailelerin bir anda odaya girmesinden video çekerken bazen şey olabiliyor ama yapacak bir şey yok. Annemizden mi değerli? Ne olacak? Bir video ailemizden mi değerli? Neyse dur. Şöyle biraz dinleneyim. Dinlenirken bile saldırma bari. Gel buraya. Dur. Dinlenirken bari saldırma. Dinlenirken bari saldırma. Evet, şurada biraz dayanıklılıkta olduktan sonra gidebiliriz artık karşıya. Evet, yine babaannem geliyor odaya ama <laughs> yürüyor şu anda. Neyse, sıkıntı yok. Şu bizim şeyin yanına gidelim ben, Carno'nun. İnşallah şey olmamıştır. Bilinçsizliğe bitmemiştir. Çabuk. Şöyle içindeki lezzetli etleri bana ver. Bir tane lezzetli etimiz var ama ne işimize yarayacak ben de bilmiyorum. Ama en azından koyalım. Tamam, ben uyumaya gideceğim. Uyuveren bakayım ben. Buradan biraz et alayım da. Acıkmış. <clears throat> Karakterim acıkmış da. Yedireyim. Tamamdır. Tamamdır. Bu kalsın orada. Ben şimdi geçeyim şuradan bir. Tamam. Uyuyabiliyoruz. Oh. Boynum gitmiş. Şöyle bir cart curt yapalım bir. Şöyle birazcık da <clears throat> et alayım buradan. <clears throat> Sesim gitti arkadaşlar.
Allah. Ne oluyor lan? Heh. Gel bakalım Raptor'um bana. Sevmeye başladım ben bu Raptor'umu. Önceki bölüm ama 45 seviye Raptor'umuz vardı. Çok daha iyiydi ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey var mı? Yok. Dediğim gibi. Yok. <laughs> Kaç kere söyledim şu kelimeyi. Ben Pachyrhinosaur'u evcilleştirmiştim ama <clears throat> videosunu çekemedim. Canım sıkıldığı için hep oyuna giriyorum. Gençler, Pachyrhinosaurus hayvanını evcilleştirmesi bayağı zor bir şey. Yani şunu evcilleştirirken içine bayağı mezo koydum. Ve bu hayvanın bilinçsizliği, yani acılı şalgam tekleme gibi böyle tık diye gidiyor yani. Bunun ama şimdi de bir sürü yedirince de bunun bilinçsizliği hızlı bittiği için ve tarporu da düşük olduğu için de şey de oluyor. Fazla vermiş oluyorsunuz. Buna birer birer verin ki şey olmasın. Yani tarporunu göstereyim size hatta. Uyuşukluk 265, hemen bayılabilir yani. Anlatabiliyor muyum? Hemen bayılabilecek bir şeyde. Pachyrhinosaurus. Şöyle canım az kaldı, ölüyorum. Bayağı çiğ et yedim. Pişmiş et falan almam lazım benim. Hep unutuyorum onları. Neyse. Geldim senin yanına. Ye. Ye kardeşim. Ye. Şunun biraz tarporu atsın da ben bir gideyim. Leziz et var mı? Leziz. Ya da ben buna biraz narko vereyim. Bu hayvanın narkotiğe ihtiyacı var. Ben de trike'larla falan hiç narko kasmıyorum. Artık bayağı narko kastığım için o narkolar da bitmek. Allah, ışık düşüyordu az daha. Fazla olduğu için bitmeye başladı. Ben de tembelliğe başladım. Hiç narko falan da toplamıyorum. Bitti narkolarım neredeyse. Benim bayağı narkoya ihtiyacım var. Neyse, ben bayağı narko kasıp geldim. Siz de orada oturun. Allah bir dur. Arkadaşlar %71'e geldi.
Evet, %80. Hayır, %80 demeyeyim de %86. Bunun bilinçsizliği bitiyor. Dur şu buradan biraz şey alayım. Bu Bronto'yu çektim de. Buradan geçiş görüş kolay olsun diye de şu Sarko'yu da çekmem lazım. Şu kapının önünde bir sürü hayvan var ya. Şuradan bir sürü benim narkotiğim vardı. Şöyle 19 tane yeterli olur. <clears throat> 19 tane yeterli olur benim için. Şöyle gideyim. Vallahi şuradaki ağaçları falan kırınca şurası biraz kel kaldı ya. Sonra getirelim bakalım bunu. Narkotik yedir. Şöyle biraz artsın. Kafası içine girmiş. Kafası nereye girmiş bunun? 29 seviye artı 13 seviye daha oluyor. Çok güzel bir şey olacak yine yani. Ne oluyor? Şu an hesaplarsak. Ot yok. <clears throat> 50 <clears throat> 50 seviye yok ya. Beynim yandı benim. O vallahi kafa gitti bende. Yani 40 42 oluyor. 40 42 seviye çok iyi ya. O iyi oluyor yani. 50 seviye falan dedim. 50 seviye nasıl olsun? 50 seviye olsaydı. Ne bileyim. Olamaz. İmkansız gibi bir şey. Şu orakta biliyorsunuz ki güzel lif topluyor. Lif çok toplayacağınız zaman bunu kullanın. 1 2. Her ot bir kere vurun, 2 3 kere vurunca bitiyor bunlar. Şöyle bir kez daha vurduğunuzda çöküyor. Sonsuza kadar olmayacaktı herhalde. <laughs> Ben de şey yapıyorum ya. Espri yapıyorum size. Komikmiş gibi.
Arkadaşlar başlattım. Herhalde şunu yiyince evcilleşecek ya gibi geliyor ama evcilleşmeye de bilir. Buna bir kere yemek verdikten sonra vursanız da bir şey fayda etmiyor. Ve karnımız evcilleşti mi? Evcilleşti. Evet. Durun az arkadaşlar, az videoyu durduruyorum. Ve arkadaşlar evcilleştirmiş bulunmaktayız arkadaşımızı. Bizi takip ediyor şu anda. Seviyesi iyi geldi. Yüksek seviyeli ve Karno. Yüksek seviyeli. Spino'muz var, T-Rex'imiz var, Bronto'muz var, Bronto. Sarkolarımız ve Raptor'umuz var. Şimdi aralarına şey geldi. Karno Reis. Allah. Heh. Şöyle koyduktan sonra tümü dur. Hı. Tamamdır. Arkadaşlar bugünkü videomuzun buraya kadar gelsin. Yani videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atıp abone olmayı. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl bunu bayılttın? Yani elime aldım arbaleti. Raptor'un üzerine bindim. Yani Spino nasıl evcilleştirdiğimiz gibi kaça kaça ona şey verdik. Bayıltıcı ok sıktık. Etkili oldu da. Yani Karno da böyle evcilleştiriliyor. 41 seviye nasıl geldi bu ya? Neyse. Karnomuz hayırlı uğurlu olsun. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Çok uzun oldu video. Herkese iyi akşamlar dilerim. İşte bu kadar.